Diyabet, obezite, kalp rahatsızlıkları, bu hastalıklar artık yalnızca ilerleyen yaşlarda görülmüyor. Gençler de bu hastalıklarla mücadele ediyor.
Genç sağlığı raporu açıklandı. Bu rapora göre 15 ila 25 yaş arası gençlerde kronik rahatsızlıklar artış göstermekte. Peki bunun nedeni nedir?
Sağlıksız yaşam, dijital aletlerin kullanımı ve hareketsizlik gençlerde kronik hastalıkları artırdı.
Yedik içtiklerimiz hormon kötü ondan. Stres, sıkıntı.
Sağlıksız yiyecekler, kafeinli besinlerle beslendiğimiz için kronik rahatsızlıklar gerçekleşebiliyor böyle.
Hava durumu kesinlikle, yani iklimsel değişiklik olduğunu düşünüyorum. Havadaki polenlerdir, böceklerdir.
Kronik hastalıklar ayrıca beden sağlığını da olumsuz etkilemiyor, ruhsal sağlık sorunlarını da ortaya çıkarıyor.
Depresyon, anksiyete, stres, uyku bozuklukları gibi ruhsal sistemi de olumsuz etkilemekte kronik rahatsızlıklar.
Spor yapmak şart yani bu kronik rahatsızlıkların tabii biraz daha azalması için.
Yedikleri hep hormonlu. Evde annelerin yemeğini yemiyorlar, dışarıdaki abur cuburları yiyorlar.
Kronik rahatsızlıkların yalnızca bireysel boyutu olmadığını ifade eden uzmanlar aileyi de tümüyle etkiliyor. Bu süreçte ise ailelere fazlasıyla iş